Sevgili Kadri Moroğlu Anadolu Lisesi öğrencilerimiz, küçük minicik bir oyunumuz var. İzlemeye hepiniz hoş geldiniz. Konumuz Öğretmenler Günü. Umarım beğenirsiniz. Alkış alırlar arkadaşlarımız. Arkadaşımız yeniler bu sene ilk defa oyun sergileyecekler. İyi seyirler.
Hocam disiplin değil mi?
İşte bizim sınıf. Bugünkü amacımız ne öğretmenleri eleştirmek ne de bilgi küçümsemek. Tövbe, haşa. Sadece birkaç görüntü sergileyeceğiz. İyi seyirler efendim.
Arkadaşlar, bugün sınav vardı.
Ne? Sınav çalışmadı. Nehir niye ağlıyorsun? Biz seni çalıştırırız boş ver. Zelal'le Zeynep sana bir şarkı yapmışlar. Gerçekten mi? Hadi söyleyin. Hadi hadi. Yaparsın.
Yandım dedikçe buz gibi ayran, Eda Zirve'nin lahmacun.
Lahmacun.
Abi lahmacun.
Kıyması olur, lavaşı da yok olur, şifalı, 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 lahmacun.
Lahmacun.
Kıvır dolmana.
Ya ne oluyor bu sınıfta? Bu sınıfta ne oluyor? Otur. Evet çocuklar, bugün size kıl kuyruk kuşunu anlatacağım. Kıl kuyruk kuşu adı pek duyulmamış, mütevazı ama önemli bir kuştur. Bu kuş her prensipe göre akıllı bir kuştur.
Kıl mı?
Kuyruk mu?
Kıl kuyruk mu?
Evet çocuklar, kıl kuyruk kuşu adı pek duyulmamış, mütevazı ama önemli bir kuştur dediğim gibi. Bu kuş kayaklıdır.
Gençler bu kuş iki ayaklıymış.
Yavrum,
Pardon hocam.
kıl kuyruk kuşu bütün kuşlar gibi uçar.
Hocam bu kuş uçuyormuş.
Kızım,
Pardon hocam.
Çocuklar, biri size dese ki, söyle bakalım gençler. Kıl kuyruk kuşu hakkında ne biliyorsun? Aha böyle apaçık kalırsın, otur. Size kıl kuyruk kuşu hakkında hiçbir şey bilmiyor derler. Makam vermezler. İş vermezler. Evet çocuklar, ilk baştan alıyoruz. Kıl kuyruk kuşu çok enteresan bir konu.
Yemin ederim.
Gözlerim kanadı. Keşke daha çok kör olsaydım.
Ders izleseydik daha güzel.
Keşke kör
Evet. Elif'ine evet.
Gençler kimi zaman derste böyle aynılar denizinde boğuluyor, kimi zaman da...
Hayırdır lan sana?
Ya tamam.
O zaman vereceksin paranı.
Ya tamam vereceğim.
Her be kavga etmeyin, otur şuraya. Ay başlayalım biraz ya. Ben senin hesabını kesmesini iyi bilirim.
Oho aşkım. Derste neler yapıyor biliyor musun? Asla ama asla lise sözünü dinlemiyor ve yalan söylüyor.
He tabii öyle olacak. Nasıl olsa elin kızı.
Of, uyumaya çalışıyorsunuz, susun ya.
Ya tamam sakin ol ya. Hadi sen uyumaya devam et. Ya olmadı bu. Tekrar çekelim.
Tekrar çekelim o zaman.
Peynir.
Of, susun dedim değil mi? Başım ağrıyor ya. Susun.
Tamam be.
Of. Ayşegül. Ya bize bir şarkı söylesene ya.
Ay yok.
Hadi lütfen.
Hayat.
Lütfen benim lütfen.
Tamam.
O yar gelin yazıda yaban. Gül olur, yar yar gül olur, yar yar gül olur. Başta düşün, bir
Ne oluyor burada? Ne oluyor? Otur.
Ben de oturayım mı hocam?
Çık dışarı. Çık.
Hocam o biraz şeydir de.
Çık. Sen de çık. Çık.
Ne dedik sanki?
Benim adım Sıfır. Hepinizi disipline veririm. Sınıfta bırakırım. Yeter hepinizi. Sen ne hareket yapıyorsun orada?
Tüylerim diken diken.
Çık. Bye.
Sıfırcı melekmiş.
Ne konuşuyorsun orada?
Hocam pardon.
Çık! İkiniz de çıkın. Defol! Terbiyesizler. Çok mu komik?
Hocam şey.
Ha. Çık! Defol.
Ben de defolayım mı hocam?
Defol. Gözüm Hepiniz defolun!
Of, tamam be.
Sınıfta kimse kalmadı. Neyse, böyle deli insanlara ders anlatacağıma tahta sıraya taş duvar anlatırım daha iyi. <clears throat> Evet, bugünkü dersimizin konusu İstanbul Fethi. İstanbul Fethi. Fethi. Fethi demişken aklıma geldi. Benim abimin arkadaşı Fethi Bey vardı. Öyle güzel keman çalardı ki.
Yo Melek Hanım, bugün inanmayacaksınız. 2 saat bu zibililere hiçbir şey anlatamadım. Bıktım ya. Bıktım, bıktım, bıktım.
Vallahi ben de bıktım hocam.
Vallahi dilim damağım her yerim kurudu ya. Az bir şey su içeceğim.
Boş, boş, boş. Şunlara baksanıza, bunlar ne biçim sınav kağıtları be?
Haklısınız hocam.
Hocam şuna bakar mısınız? Çocuk adını bile yazmaya zahmet etmemiş.
Yazmazlar. Unutuyorlar. Her şeyi unutuyorlar. Nerede ne yapacaklarını bilmiyorlar.
Haklısınız öğretmenim. Haklısınız. Ama şunu bilmenizi isteriz ki zaman zaman sizi üzsek de, kırsak da ve bir hayli yaramazlık yapsak Aslında biz sizlere çok değer veriyoruz. Biz sizi çok seviyoruz. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Biz sizi çok seviyoruz.
Geç kapı. Ya hareket etmez misin? Ya ne var daha?
Ya.